Yeni Mahalle Gençlik. Kim dedi Yeni Mahalle diye açılmadan? Aferin. Akçakoca Balık Evi. Yeni Mahalle Akçakoca.
Başkanım, ödül işini size bıraktım.
Tamam. Kuyuya taş atar, kırk tane akıllı onu çıkarmaya çalışır. Ama o da yemedi. Belediye başkanından randevu almaya kalkarsın, alamazsın. Yine değil, hizmetkarlığına talip. Birçok kişi bu kadar servet sahibi olmana rağmen niçin bu işe girdin diye sordular. Çünkü rahmetli babam iki dönem bu memlekette